Ee, Sayın Ali Bey şu anda e, bize bir zengenzur, yani dilim de dönmüyor biraz. E, evet.
Zengezur.
Anlatır mısın kısa, öz, bize bir bilgi ver.
Tabii ki öncelikle e, bizi dinleyecek olan tüm vatandaşlarımıza selamlarımızı iletiyoruz. Tabii Zengezur, Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanlığı olarak Göyçe Zengezur'u kısaca anlatayım. Göyçe Zengezur tamamen e, bizim hedefimiz ve amacımız e, bin dokuz yüz on sekizde işgal edilmiş olan topraklarımızı Sovyet Sosyalist Cumhuriyet tarafından işgal edilip hiçbir gerekçe gösterilmeden e, Ermenistan'a hibe edilmiş olan ve tamamen Türk topraklarımızı bizler Ermenileştirilmiş topraklarımızı tekrar Türk dünyasına kazandırmak için başlatmış olduğumuz bir mücadeledir. Ve bu mücadeleyi biz Türk dünyası olarak başlattık. İnşallah bu mücadelede de tüm Türk dünyasının desteğini almış bulunmaktayız. Zengezur'u bu şekilde ifade edebilirim.